Ben Azerbaycan'dan gelmişim. İlham Askeroğlu, Azerbaycan e, devlet sanatçısı, opera sanatçısı. Ama burada da e, sazımızdan, sözümüzden de birlikte iştirak ettik. Elbette ki böyle e, kurultayların geçirilmesi e, güzeldi. İnsanların bir araya gelmesi için güzeldi. O müzik, kültür, adet, gelenek bizi birleştirir. Ama nerede birleştirir? Harda birleştirir? Ben azap dediğim, Çünkü e, o devlet devletin e, doğrudan her bir devletimizin bir güzel müzik, kültür, atributları olursa bu süper. Güzeldi ve Seyfullah Bey'e de bir daha teşekkürümü bildiririm davet ettiği için. Çünkü Seyfullah Bey benim 25 yıllık dostumdur, kardeşimdir. Çünkü Seyfullah Bey Türk dünyası için çok büyük eziyetleri var, zahmetleri var. Ve Ölke Televizyası olarak size de teşekkürimi bildirelim. E, ve bütün Türk dünyasının güzel bir projesinin olmasını çok istiyorum. Çünkü ben özüm e, 7 yıl Ankara'da çalıştım ve Türkiye'nin e, 81 vilayetinin 45 ellisini demek olarak ki gezdim. Ama Türk dünyasının bir arada kültürlerinin ve medeniyetinin bir arada olmasını çok isterim. Ve e, bu yolda da inşallah sizin televizyayla da hepimiz birlikte güzel projelere, güzel maliyetlere imza atmış oluruz. Çok teşekkürler size de uğurlar, başarılar.